Esra Emin, 24 yaşında, Doktor İsmet Emin'in eşi.
İyi misiniz?
Onu ben öldürmedim.
Neden kaçıyorsunuz o zaman?
Her şey Bora'nın suçu.
Bir ilişkiniz olduğunu kabul ediyorsunuz yani. Hocanız biliyor muydu?
Sanmam. Onun hastalarından başkasını gözü görmüyordu. Bilseydi de umursamazdı herhalde.
Peki neden kaçtınız?
Sanırım en baştan anlatsam daha iyi olacak. Bir hastam vardı. Berna Hanım. Ölmeden kısa bir süre önce bana bir şey anlattı. Bundan tam 15 sene önce 16 Mayıs sabahı kocasının intihar ettiğini söyledi. Aslında her şeyi o planlamış.
İntihar süsü vermiş.
Hayır, bir hipnoz uzmanıyla anlaşıp ona 50 bin dolar ödemiş.
Aysel Kaşıkçı.
Evet, o da kocasını telkin edip intihar etmesini sağlamış.
Siz de bunu Bora'ya anlattınız.
Evet.
Talih kuşu kondu başımıza, farkında değilsin sen. Yırttık aşkım, yırttık. Yakında çok uzaklara gideceğiz buralardan.
Ne anlatıyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sen bu Aysel denen kadının ne kadar ünlü olduğunu biliyor musun?
Duydum da ne bileyim ben, çok mu ünlüymüş?
En azından çok zengin.
Neler var senin aklında?
Kadına şantaj yapmaya karar verdiniz.
Yapmayalım dedim ama dinletemedim. Bir şekilde televizyon programında çalışan birini tanıyormuş. Yapım sorumlusu mu, asistan mı, öyle bir şey işte.
Durumu bildiğinizi söylemek için programa katıldınız.
Evet. Zaten önceden ayarlanıyormuş her şey. Gittiğimde Aysel Hanım beni bekliyordu.
Tamam, teşekkür ederim. Sizin kız bu mu?
Evet.
Aman bir yanlışlık olmasın da.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar teker teker tekrarlattı bana.
Ama sizin amacınız farklıydı.
Berna Hanım'ın anlattıklarını hatırlatacak şeyler söyledim. Sadece 15 sene önceye dediğinde konuya girebildim ama anlayacağından şüphem yoktu.
Sonra da programı terk etti.
Evet, bildiğimi anlamıştı. Bora onu arayıp şantaj yaptı. Yapabileceği hiçbir şey yoktu. Parayı son kuruşuna kadar ödedi.
Siz de paranın tamamını alıp kaçtınız.
Hayır.
Peki neden kaçtınız?
Çok kötü bir şey öğrendim. Şu son aldığım dergiyi nereye koydum gördün mü?
Ne bileyim ben? Odada falandır. Nereye gidecek? Buldun mu?
Buldum Allah'ın cezası, buldum.
Buna mı kızdın?
Başka neye kızacaktım?
Ne var? Sen de evlisin.
İyi de hiç olmazsa ben sana yalan söylemedim. Sonra da çekip gittim.
Peki neden kaçmaya kalktınız?
Ben bilmem, panik oldum öldüğünü öğrenince.
Sahte pasaportu nereden buldunuz?
Eminönü'nde birinden aldım.
Maalesef anlattıklarınız pek inandırıcı değil. Dosya kapanana kadar buradasınız.
Ama yemin ederim onu ben öldürmedim.
Umarım öyledir. Şimdi şu Berna Hanım'ın bilgileri lazım bana.
Soyadı Yolaşan'dı. Hastane kayıtlarına bakarsanız kolay bulursunuz.
Esra doğru söylüyormuş. Sedat Yolaşan evinin balkonundan atlayarak intihar etmiş. Aksini gösteren bir delil bulunamadığı için dosya kapatılmış.
Ya sahtekarın teki bu kadın ya. Nasıl yapacak bütün o söylediklerini? Televizyon programı bile sahteymiş.
Her şeyin bir yolu var Selim. Savcıyla görüştüm. Arama iznini hazırlıyor. Hem kadını alalım hem de evini iyice bir arayalım.
Komiserim. Bir bakar mısınız buraya?
Nedir? Evet, yaprakları yolmuş. Hadi bakalım. Müjdemi isterim, çıkıyorsun.
Söylemiştim size, ben suçsuzum.
Yok, hiç sanmıyorum. Ama ne yapalım? Elimiz mahkum. Yeterince delilimiz yok. Ya hoş, ben ağzını yüzünü kıra kıra gene de itiraf ettirebilirdim. Ama ne yapalım? Kanunlar böyle. Yani boynumuz kıldan ince durumları.
Şu sinirli halinizden bir an önce kurtulmanız lazım. Söz size ücretsiz bakacağım.
Geleceğim ulan. Geleceğim. Hani inandığım için değil ama sırf merak ediyorum. Bakalım başarabilecek misiniz bunu?
Beni eve bırakacaksınız değil mi?
Bırakacaklar. Şu benzinlikten servis kalkıyor. Bırakacaklar.
Bence siz bıraksanız daha iyi olur. Hem şu sorununuzu da halletmiş oluruz. İyi misin?
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Ben böyle olsun istemedim.
Ne görüyorsun?
Bir adam.
Nerede?
Kayalıklarda.
Senin ne işin var kayalıklarda?
Kendine gel, iyi misin? Sakin ol, nefes al, nefes al. Derin derin nefes al, iyi misin? İyi misin?
Ben katile çok yaklaştım. Onu bulunca geçecek.
Kimden şüpheleniyorsun?
Senden, Fahri'den ve Esra'dan.
Benden de mi?
Evet.
Ben yapmadım, biliyorsun değil mi?
Yapmadın mı?
Bana inanıyorsun değil mi?
İnanmak istiyorum.
O halde beni iyi dinle. Bora intihar etti. Kendini kayalıklardan attı. Düşerken de kalp krizi geçirdi. Anlıyorsun değil mi? Artık dosyayı kapamanın zamanı geldi. Değil mi?
Haklısın. Geldi.
Ne yapıyorsun?
Dosyayı kapatmamı istemiştin ya.
Güzel. Hakkımdaki bütün suçlamaları kaldıracaksın. Dosyada adım bile olmayacak. Uyandığında da bütün bunları hatırlamayacaksın. Rahat ve sakin bir insan olarak uyanacaksın. Ne yapıyorsun?
Dosyayı kapatıyorum.
Ama nasıl olur? Sen...
Ben ne?
Olamaz.
Tamam mı?
Hiçbir şey ispat edemezsiniz. Ben masumum. Hiçbir suç...
Her şey burada kayıtlı.
Tuzak kurdunuz bana.
Evet, tuzak kurduk. Siz de düştünüz. Buyurun. Gamze evde bulduğumuz çiçeğin zehirli ve halüsinojenik bir etkisi olduğunu söyleyince aklıma geldi.
Biz de bir plan yaptık.
İyi de Sedat'ta da Fahri'de de etkisini göstermiş. Peki sen nasıl kurtuldun bu zehrin etkisinden?
Kadını serbest bırakmadan önce evdeki çiçeği başka bir çiçekle değiştirdik. Oldu mu şimdi?
Olmadı mı?
Olmadı tabii. Koy onu oraya. Şimdi oldu.
Tebrik ediyorum komiserim.
Evet, hepsi çok güzel ama hala bir sorun var.
Ne sorunu?
Niye geldiğimi sormadınız?
Aa, tabii ya. Uzun zamandır gelmiyordun. Nedir?
Bora'nın idrarında yüksek oranda hidroksimetilfenol türevi bir maddeye rastladık.
Yani bu adamın zehirlendiğini gösteriyor.
Evet. Yani onu Fahri öldürmemiş. Fahri eve gittiğinde adam zaten ölüymüş.
Evet, şimdi şu planı baştan alalım. Aynı Selim'e yaptığınız gibi. Fahriye de aynı çaydan içirdiniz.
Yapabilecek başka bir şeyim yoktu. İstediği parayı ödememe rağmen Bora'nın gözü doymadı. Daha fazlasını istedi.
Yani siz de hiç gözünüzü kırpmadan masum bir adamı katil yapmaya karar verdiniz.
Başka çarem yoktu.
Bu ne?
Bitki çayı daha rahat transa geçmenizi sağlayacak.
Gerçekten kurtulabilecek miyim bu meretten?
Hem de nasıl? Bıçakla kesilir gibi. İnanamayacaksınız.
Sonra da şartlayarak Bora'yı öldürmesini söylediniz.
Başarabileceğimden emin değildim ama oldu, başardım.
Aslında Bora'yı Fahri öldürmemiş, biliyor muydunuz?
Ne?
Hı hı.
Nasıl olmuş peki?
Gittiğinde zaten ölüymüş.
Bir dakika, anlamadım. Nasıl ölüymüş?
Biri zehirlemiş.
O halde benim yüzümden olmadığına göre serbestim, öyle mi?
Maalesef savcıya Sedat'ın dosyasını da açması için başvuruda bulunduk. O gerekeni yapacaktır.
Yani Hollywood senin yanında halt etmiş birader. Enteresan yani. Ben böyle hayatta duymadım böyle bir şey. Ne kafasıysa artık yani katil zanlısı. Maktulü öldürdüm zannediyor. Sonra kurtulmak için kayalıklara gidiyor onu atacak diye. Bir de orada tribe bağlayıp kendi kendine görgü tanıklığı yapıyor. Sonra kendini ele verecek robot resmini çizdiriyor. Vallahi helal olsun, bravo.
Peki ben şimdi serbest miyim?
Bilmiyorum artık. Ona savcılık karar verecek.